Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samet. Lem yelit ve lem mulit ve lem mekullehu kuvven Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbim felak min şerri mahalak ve min şerri gasikin izza ve kab ve min şerri nefesati fil ve min şerri hasidin izza hased Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi Rabbin nas, melikin nas, İlahin nas, min şerri vesvesil nas ellezi süsü feysüzürün nas, minel cinneti ve nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahet allahu samet, lem yelit ve lem yelit ve lem yüküllehü Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi Rabbim felak min şerri mahalak ve min şerri gâsikin izâ ve min şerri nefesâti ve min şerri hasidin izâ haset. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil annas, ellezi yüvesüsü fîsüzürün nas minel cinneti ve nas Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ahad Allahu samet lem yelit ve lem yulit ve lem yekullehu Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu bi rabbim felak min şerri ma ve min şerri izâ ve gâb, ve min şerri nefesati fil ve min şerri hasidin iza haset Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerri vesvesil annas ellezî ve fî sudurun nas minel cinneti ven nas Bismillahirrahmanirrahim Kul vallahu ahet Allahü samet lem yelit ve lem mülit ve lem ahet Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu rabbim felak min şerri mahalak ve min şerri gâsikin izâ vegab ve min şerri nefesâti fülügat ve min şerri hasidin izâ haset Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil ennas ellezi yüvesüsü feysü durunnas minel cinneti vennas Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ahet. Allahü samet lem yelit ve lem mülit ve lem müküllehü küfen ahad Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu bi rabbim felak min şerri mahalak ve min şerri gâsigin izâ ve gâb, ve min şerri nefesâti fülgât, ve min şerri hasidin izâ hased, Bismillahirrahmanirrahim, Kul eûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil en yusufi nas, ellezi yüvesüsü feysüzürün nas, minel cinneti ve nas, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahet, Allahu samet lem yelit ve lem vele ve lem yekullehu kufuven ahad Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu bi rabbim felak min şerri mahalak, ve min şerri gasikin iza vegab ve min şerri nefesati fil ve min şerri hasidin iza haset r-Rahim. Kul <laughs> e'zü bi Rabbin nas, Melikin nas, İlahin nas, Min şerri vesvesilen nas, Ellezi ve süsü fesudurun nas, Minel cinneti ve nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul <Gülhü> huvallahu ahad, Allahu samet, lem yilit, ve'lem yulet, Ve'lem mü'küllehü küven ahed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul <laughs> euzu rabbim felak min şerri mahalak, ve min şerri gasikin izza vegab ve min şerri nefesati filgat ve min şerri hasidin izza haset Bismillahirrahmanirrahim Kul <laughs> euzu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerri vesvesil ennas ellezi yuvesvesi fesudurun nas minel cinneti ve nas Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samet. Lem yelit ve lem mulit ve lem mekullehu kuvven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbim felak min şerri mahalak ve min şerri gasikin izza ve kab. ve min şerri nefesati fil ve min şerri hasidin izza hased Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bir Rabbin nas, melikin nas, İlahin nas, min şerri vesvesil Ellezi ellezî yüvesüzü feysüzürün nas, minel cinneti ve nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, allahu samet, lem yelit ve lem yelit ve lem yüküllehü küfen Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi Rabbim felak min şerri mahalak, ve min şerri gâsikin izâ ve min şerri nefesâti fülgat <laughs> ve min şerri hasidin izâ haset. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil annas, ellezi fî fîsüzürün nas minel cinneti ve nas Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ahet, Allahü samet lem yelit ve lem yulit ve lem yekullehu kufuven Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu bi rabbim felak min şerri ma ve min şerri gasikin izabe ve, ve min şerri nefesâti fulgat ve min şerri hasidin iza haset Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu bi rabbin nas melikin nas İlahin nas min şerri vesvesil ennas ellezî ve fî sudurun nas minel cinneti ven nas Bismillahirrahmanirrahim Kul vallahu ahet, Allahü samet lem yelit ve lem mülit ve lem mükülle hüküven ahet Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu bi rabbim felak min şerri mahalak ve min şerri gâsikin izâ vegab ve min şerri nefesâti fülgat ve min şerri hasidin izâ haset Bismillahirrahmanirrahim Kul eûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, Min şerri vesvesilen nas, ellezi ve süsü minel cinneti vennas Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahü samet, lem yelit ve lem yulet ve lem müküllehü küven ahed. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Rabbim felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza ve, ve min şerri nefesati fil ve min şerri hasidin iza haset Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu bi Rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerri vesvesil annas ellezî yuvessüsü fî sudurun nas minel cinneti ve nas